Tahmin Adası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi yorumlayacağımız maç İspanya ikinci Ligi yüz beş kodlu saat yirmide oynanacak Numancia Huesca maçı. E, kadrolara baktığımızda eksiklikler olduğunu görüyoruz. Numancia'nın iki tane as oyuncusunun olmadığını görüyoruz. Bunlardan kalecisi ve defansı. Kalecisi gerçi şüpheli hala şu anda, kadrolar açıklanmış durumda değil. Huesca'nın beş tane oyuncusu olmadığını görüyoruz. Bunlardan dördünün de as oyuncular olduğunu görüyoruz. İspanya'da oynanacak statta hava gayet güzel. Maç hakkında önerilerimize gelecek olursak eğer, Numancia'nın son zamanlardaki performansının yüksek oluşu, Huesca'nın aralarda gitgellerinin oluşu bizi bu maçta bir, yani Numancia'nın yenilmeyeceği sonucuna yönlendiriyor. Maçın alt üst olabilme ihtimalinin ise bir buçuk gol üst. Bugüne kadar hiç e, neredeyse bir buçuk gol alt bitmemiş maçların karşılıklı goller söz konusu. Herkese bol şans.